Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı lacivertli laciler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Yeni sezona, Adana Demirspor'u yenerek sağ ayakla başlayan Fenerbahçe, artık Lille karşılaşmasına hazır. Şampiyonlar Ligi'nin zorlu üçüncü ön eleme turunda üst sıralara çıkma kararlılığında olan Kanaryalar, transfer pazarında ivme kazanmaya devam ediyor. Kulüp, Süper Lig'de rakibi Galatasaray'da parlayan ve yılın en dikkat çekici transferlerinden birini vaat eden bir yıldızı takıma getirerek büyük bir ustalığa imza atmaya hazırlanıyor. Futbol heyecanı Trendyol Süper Lig'i şimdiden sardı. Şampiyonanın ilk turunda Adana Demirspor'la karşılaşan Fenerbahçe, sezona üç puanla başlayan Canrio'yu bir sıfır mağlup ederek transferde hızlı adımlarını sürdürüyor. Orta saha arayışlarını sürdüren lacivertli ekip, sahaya sürpriz bir isimle girdi. Son sezonlarda Galatasaray'da forma giyen o yıldız için Fenerbahçe'nin hareket ettiği iddia edildi. Bu içerik size hissettiriyorsa yorumlarınız çok önemlidir. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, yorumlarınızı bırakın.